Kınalı, bak ha buraya.
Bana mı seslendin dayı?
Ya, dedin ya, helallik almamız lazım diye. Doğru dedin. Hazırlan. Rize'ye gidiyoruz. Sadece ikimiz ha. Arabayı hazırlasınlar. Anamın elini öpmeye gidelim.
Tamamdır dayı.
Ben de gelseydim baba. Oraları seninle gezmek bir başka olurdu.
Şimdi gezmek için değil güzel kızım. Ama sana söz. Seninle oraları gezeceğiz beraber ha.
Hem ilaçlarını da takip ederdim. İçim rahat ederdi da.
<laughs> Ulan sen yok musun ha? İlaç işlerini Kınalı'da merak etme.
Hem ben babaannemi de hiç görmedim.
O iş için biraz sabır. Göreceğiz inşallah. Ha? Yap bakayım bir tosma. Hı?
Mehmet abim nerede?
Olması gereken yerde Yunus'cum. İşinin başında.
Enişte bu arada merak etmeyin. Siz yokken evde, işte kontrol altında olacak. Her şey bana emanet.
Eyvallah Haki. Mehmet de zaten işinin başındaymış. Gözüm arkada kalmayacak. Haki.
Aslında daha önceden haberimiz olsaydı belki Haki de sizinle gelirdi enişteciğim. Ama malum işleri çok yoğun.
Hadi tamam. Neyse daha fazla meşgul etmeyelim. Yolcu yolunda gerek değil mi?
Gidelim.
Geri bas Osman! Vur oraya!
Oğlumu almadan gitmem ana.
Senin bir oğlun yok.
Var ana. Mercan'dan bana kalan tek emanet o.
Senin o kıza ettiğini iblis etmez.
Ana, bırak alayım oğlumu.
Ben nefes aldığım sürece o çocuğun yanına yaklaşmaya kalkarsan vururum seni. Ardıma bile dönüp bakmam. Bundan sonra ne önüne ne önümüze.
Sabriye bir gel bak onu ılındı mı? Şöyle parmağını koyuver. He.
Tamam anne tamam oldu o zaten ha.
O zaman tuz ver bana.
Ay. Ay şimdi bizimki bunu nasıl kafasına düke düke içer ama ha.
Hem de nasıl ya, özlemişlerdir ya. Ah, oh. Ya ben biraz zayıf gördüm onu. Bakmamış kendine. He, hiç gitmeseler de keşke ya.
Anne ama nasıl keyfimiz yerinde değil mi ha?
Olmaz mı? Olmaz mı? Mutlu olma mı? Benim oğlum geliyor.
<laughs>
Bir kaşık da bağ ver de ben de tadına bakayım. Eskiden bana da hazırlardın böyle kahvaltı. Çok özledim ha o günleri. Sen hiç özlemedin mi yana? Ha? Konuşmayacak mısın benimle? Bakmayacak mısın yüzüme ha? 30 sene oldu. 30 sene. Sen hayattasın ama ben öksüz kaldım ana. Bari şu dünyadan öksüz olarak göçüp gitmeme izin verme. Etme da. Etme. Çok zamanım kalmadı. Helalliğini almaya geldim. Hem senden hem oğlumdan.
Oğlumu almaya geldim ana. Öyle olsun. Ne diyelim? Sana karşı boynum kıldan incedir. Sen nasıl istersen öyle olsun. Benden yana olan haklarım helal olsun. Haydi. Kalın sağlıcakla.
Osman! Sakın Azil'le konuşma.
Benimle konuşmayacaksın diye yemin almıştım. Azil bozdurduğu yeminini de o kadar çok seviyorsun onu demek. Konuşacağım onunla. Nihayetinde o benim oğlum. Her şeyi bilmeye hakkı var. Ben ölüyorum ana.
Sen zaten ölüsün onun için.
He, doğru diyorsun. Ama şimdi ha burayayım. Nefes alırken evladıma sarılmak istiyorum.
Bunca zaman sonra mı?
Bunca sene sonra çektiğim acıları dindirmek istiyorum.
Azil'le konuşma. Elimi öp. Ben de hakkımı helal edeyim sana.
Konuşacağım onunla. O benim oğlum. Ben o hatayı bir kere yaptım. Daha da yapmam ana. Oğlumu ha buradan almadan gitmem da gitmem.
Anne, yeminini bozdun. Konuştun onunla. Neden?
Azil için.
Anne, Azil'e bir şey yapmasınlar.
Sabriye, kimse buna cesaret edemez.
Birini mi bekliyorsunuz?
Aleyküm selam delikanlı.
Ben sorumun cevabını alamadım.
Bekliyorum.
Neyi?
Azil Kaptan.
Osman Maçari. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nenem için mi geldiniz?
O da var. Ama asıl onun için gelmedim. Senin için buradayım ha. Az biraz konuşalım mı?
Benim için?
Ha.
Tabii. Buyurun konuşalım.
Yolunda bir düğün salonu vardır, bildin mi? Yıldız Düğün Salonu.
Evet. Yıllardır kapalı orası.
He, kapalı. 20 Mart 1992'den beri.
Bu kadar detaylı hatırlamak da.
Benim için özel bir yer. Bunlar olsa gerek.
Ne için konuşuyoruz biz şu an?
Geçmiş zamanı
Keşkeleri konuşacağız bugün seninle. Ben de nihayetimde hep bu yaşta değildim. Bir zamanlar ben de senin gibi genç bir adamdım. Çakıl gibi delikanlıydım. Ama hayat geldi geçti üstümüzden.
Yok canım. Maşallahınız var.
Neyse. Asıl mevzuya gelelim mi?
Çok iyi olur vallahi.
30 sene önceydi. O sahildeki düğün salonuna gittik. İlk defa orada gördüm onu. İnsanların arasından öyle bir geçişi vardı ki görmen lazımdı. Sanki dünya onun için yaratılmıştı. Sanki insanlık onun için vardı.
Kimi gördünüz Osman Bey? Senem'le ne alakası var?
O zamanlar adettendi. Akrabalardan sesi güzel olanlar sahneye çıkıp şarkı söylerdi. Bir daha da ikimizin gözleri başka hiçbir şey görmedi.
Karınızdan mı bahsediyorsunuz?
Hayır. Babam başka bir kadınla verdi beni. Ama benim hayatta tek sevdiğim kadındı Mercan. Ben gemileri yakmıştım. Ama babam istemedi. Gençtim. Hata ettim. O gün için doğrusunun bu olduğunu düşündüm. Ama değildi. Benim için dünyadaki tek doğru Mercan'dı.
Kimdi bu kadın? Mercan.
Çok genç yaşta kaybettik onu. O öldüğü gün ikimiz de toprağın altına gömüldük. Seni de çok sonraları öğrendim. Mercan senin annen.
Mercan. Ne kadar güzelmiş ismi.
Ben de
Sakın. Sakın o kurmayı düşündüğün cümleyi kurma.
haklısın.
Allah razı olsun hak verdiğin için. Haklıyım tabii. Hadi eyvallah.
Dur hele dur. Diyeceklerim bitmedi. Az biraz daha otur. Ben ölüyorum oğlum.
Oğlum mu?
Fazla zamanım kalmadı.
Hayret. İnsan yaşattığını yaşamadan ölmez derler ama sen paşalar gibi yaşamışsın. Şimdi de paşalar gibi ölüyorsun. Sevenlerinin başı sağ olsun.
Senden çok bir şey istemiyorum.
Gerçekten. Sen ne istiyorsun benden?
Gerçekleri bil diye geldim. Evvelinde gelirdim ama anam kadın istemedi. Müsaade vermedi.
Ah, nenem ah. Keşke yine istemeseymiş. Keşke babam nasıl biridir diye düşünmeye devam etseydim. Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bütün bu olanları unut. Dön o ailenin yanına. Mutlu mesut yaşa onlarla.
Sen kabul etsen de etmesen de benim oğlumsun. Müsaade et. Sana olan babalık borcumu ödeyeyim. Bana bir fırsat ver. Benim sana yapamadığımı sen bana yap. Bana izin ver. Ölmeden senin için bir şey yapayım. Etme.
Sen bana uzak, Allah'a yakın ol. Osman Maçari.
Azil.
Neden?
Bir konuşsak.
Saklamışsın ya 30 sene. Hani gerçek nenemmişsin ya. Annemin de gözlerini biliyorsun ya. Sen nasıl baktın benim gözlerime? Sakın.
İyi misin dayı?
Sence?
Ama gidelim daha peşinden.
Dalgalandı şimdi Karadeniz gibi. Çıkılmaz karşısına. Yukarıda geçer bizi. Hadi. Gel seninle başka bir yere gidelim. Tam bir delikanlı. Kimseye eyvallah yok. Onu yanıma alacağım. Sana söz. Ne pahasına olursa olsun. Ne kaybedersem kaybedeyim. Onu yanıma alacağım.
Doktoru getirin. Dayı.
Hey.